Şizofreni kelimesi nereden geliyor? Şizofreni, insanın gerçek ile gerçek olmayanı ayırt etmesini engelleyen nörolojik bir hastalıktır. Şizofreni kelimesinin etimolojik kökenleri eski Yunanca'ya kadar dayanıyor. Eski Yunanca'daki şizeyn, bölünmüş, parçalanmış gibi anlamlara gelirken ferin, zihin anlamına geliyordu. Bunların birleşiminden oluşan şizofren terimi parçalanmış akıl ya da bölünmüş zihin anlamında kullanılıyordu. Ayrıca bazı kaynaklara göre Vincent van Gogh, Galerici Şahin ya da Isaac Newton gibi dönemine damga vurmuş insanların da şizofreni oldukları düşünülmektedir.
Ya yüz ona bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Benzer içerikler için takipte kalın, hoşça kalın.